Bu drone'un küçüğü. Rengi de güzelmiş. Böyle uçuyor. Biz böyle tepelerden çekecek. Sonra da inecek. Zetiş yemezse.
Spark D J I markasının bir drone'u. Spark açılışımıza hoş geldiniz. Boom.
Oo.
Yes. Bir dünya kılavuza benziyor. Şu an bizi ilgilendirmedi. Bunun içinde mi? Oh shit. Gel Zeytin, yakından bak. Ne kadar küçük lan. Anasının gözü. Spark iPhone yedi Plus. iPhone daha büyük. Kanatlı iPhone. Bizim aldığımız Fly More kombosu, kumandası ve ekstra pili de olan combo. Yedek pervanesi var. Çünkü bunları kıracaksınız. Ama basitçe değiştirilebiliyor. Olmazsa olmaz bence yedek pil, duruma göre on dört on beş dakika uçabileceğiniz için hemen bunu değiştirip en azından toplamda otuz dakikaya yakın bir uçuş süresi sağlamış olursunuz. Spark, ailenizin drone'u. Bir de böyle Ziraat Bankası'ndan emekli maaşını çekmiş de yazlığa gidiyormuş tadında bir amca çantası var. Priz, kablo. Emekli amca çantasının içinden çıkanlar pervane koruyucuları, uçurmayı öğrenirken parmaklarınızı doğramayın diye. Adaptör kablosu, mini U S B to U S B kablo, pilleri şarj etmeye yarayan bir şey. Bu Spark'ın kendisi. Bu da kumanda. Buraya da telefonu takıyoruz. D J I uygulamasını indireceğiz. O zaman kumanda edeceğiz.
Hafif.
Hayvan tıslıyor, bak sese bak. Bir ışıklar, çakarlar, bir şeyler. Abi sen yolcu uçağı değilsin ya.
Tamam indi.
Okay.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Oh.
yirmi metre. otuz, otuz dört. Yok artık. Görüntü, harita. Oğlum deli kopuk gidiyor şu an. <laughs> Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ağaca soktum. Okey, aldım.
Aldın mı?
Yes. Hiçbir şey olmamış. Eyvallah hocam.
Yok, onlar yazık. İşte masaya konduğunda ben de öyle zannettim.
Vallahi hiçbir şey olmamış.
Ben yere çakılacak diye bekliyordum. Çok aşağı doğru geldi.
Ben de.
Şimdi birazcık uçurduk, ilk pili bitirdik. Gittim ağaca soktum aleti. <laughs> Ama hiçbir şey yok. Ne pervanesinde bir şey var, ne gövdesinde bir şey var. Hiçbir şey yok. Şu üstünde çok tehlikeli bir düğme var. Sport. Spor modu alıyor. Çok daha hızlı yükseliyor. Çok daha hızlı alçalıyor. Manevraları çok daha keskin. Zaten spor moddayken Gittim ağaca soktum. Bu kesinlikle oyuncak değil. Böyle ufacık tefecik ama elinize aldığınızda bile bir ağırlığı olduğunu hissediyorsunuz. Böyle bir dolu, yoğun, bir dakika bunda bir durum var dedirtiyor. Türkiye'de Spark'ı alıp kullanacaksanız sivil havacılığa bunu kaydettirmenize gerek yok. Çünkü bu alet üç yüz elli gram kadar. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Türkiye'de demiş ki beş yüz gram ve üstü insansız hava araçlarını kaydettirmek zorundasınız. Dolayısıyla bunu kaydettirmenize gerek yok. Ama tabii ki gidip de saçma sapan işte yok havaalanı civarları, cezaevi yakınları, petrol rafinerisi üstü falan öyle saçma yerlerde uçurmayın. Böyle boş, kimseyi rahatsız etmeyeceğiniz yerlerde uçurun. Ağaca sokacaksanız da soktuk zaten. Bu şekilde Spark incelememizin şimdilik sonuna gelmiş bulunuyoruz. İki defa ölüm <laughs> tehlikesi atlatıp Spark'ı bir kere ağaca soktuktan sonra artık bitirelim mi?
Evet.
Tamam, zaten pilimiz de bitti.